Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Bugün Ayhan Özden'le beraberiz. Yazar Ayhan Özden bu iki güzel kitabın yazarı Çırak ve Havas. Havas kelimesi e, aşina olduğumuz bir kelime. Zira rahmetli Aytunç Altındal'ın yayın evinin adı.
Evet.
Öyle değil mi Ayhancığım? Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Hocam. Çok sağ olun davetiniz için. Rahmetli Aytunç Altındal'ın dediğiniz gibi.
Ya yad ederek başladık değil mi?
Evet. Zaten benim bu romanı yazarken de ondan çok şeyler öğrendik.
Allah rahmet eylesin.
Tüm Türkiye ondan çok şeyler öğrendi. Bu romanı yazarken de en büyük dileğim hani onun bize öğrettiklerini daha fazla insanın duyması. Bunu bir roman tadında yaptım. Herkes okusun, herkes görsün diye.
Şimdi burada kutsal sırrın peşinde diyorsun ama e, bu kitapta Aytunç Altındal'dan da uzun uzun bahsediyorsun. Ve birçok kutsal sırrın muhafızıydı rahmetli.
Doğru.
E, biz bugün o sırları derleyip topladık aslında. Senin yıllardır araştırma konusu olarak incelediğin konuları burada konuşacağız. Gül ve Haç e, kardeşliğinden, Gül ve Haç şövalyelerinden, e, Sir Isaac Newton'dan, en önemlisi Paracelsus'tan konuşacağız.
Evet.
E, kutsal kitabın yorumundan konuşacağız. Sir Isaac e, Newton kitabı ve bu kitabın orijinali elli tane basıldı. Bir tanesi kime verildi?
Evet, en önemli sorulardan bir tanesi. Üstad rahmetli anlatıyordu bunu. Çok fazla değil ama bir programda şey yapmıştı. Kitabın orijinali, bu kitabın orijinali çok büyük Hakan Hocam. Çok büyük ve elli tane basıldığını ve bu kitabın ancak Isaac Newton'un ölümünden sonra yayınlanmasını istediğini söylüyor. Ve burada senin gösterdiğin kitabın esas orijinal hali o elli insandan bir tanesi de rahmetli Aytunç Altındal'dı. Ee, o yüzden çok çok önemli bir bilgidir. Bu kitapta da çok çok e, şifreli ve önemli bilgiler vardır. Isaac Newton'dan da biliyorsun e, John Maynard Keynes, yani e, bir İngiliz iktisatçı, çok önemli bir iktisatçı. E, Isaac Newton'dan şey diye bahseder, çağımızın son büyücüsü diye. Isaac Newton'ın alşimist yönünü ortaya koyan yine Aytunç Altındal'dır ve tüm dünya Aytunç Altındal'dan öğrenmiştir bu durumu. Ee, İngiltere'de özellikle Isaac Newton hep işte akıl, mantık, fizikle bilinir. Ama öldüğünde iki bin yüz ciltlik kütüphanesinden üçte biri alşimi ve okültik bilimlerle alakalıydı. Ee, bunu da işte rahmetli...
Dünyanın görüp göreceği son büyücü değil mi?
Evet, son büyücü. Bu çok önemlidir. Bunun, bu cümlenin kimden geldiği de, yani John Maynard Keynes gibi bir bilim adamından gelmesi de çok önemlidir. Isaac Newton'u herkes mantığın babası olarak bilir ama bütün aldıklarını alşimide öğrendiklerinden e, şey yaptığını söyler.
Simyayla, okültizmle ilgilenen önemli bir insandı ve büyük bir kitaplığa sahipti diyorsun.
Evet.
Şimdi Sir Isaac Newton'a geçeceğiz ancak Ben seni bin altı yüz on yılına Almanya'ya götüreyim.
Hı hı.
İki ayrı manifestoyla dünya sallanıyor ve dünya bir daha hiç eskisi gibi olmuyor.
Evet.
O günlerin bugünlere yansımaları var. Gül ve Haç kardeşliğinden bahsediyorum.
Evet.
Ve nedense böyle şeyler hep Almanya'dan çıkıyor.
Doğru.
Başlayalım istersen. Gül ve Haç kardeşliğinin günümüze yansımaları neler ama bizi bin altı yüzlerden bugünlere getir.
Tabii. Gül ve Haç'ın iki, aslında üç manifestosu yayınlanıyor. İlk ikisi çok inanılmaz, bütün aristokratları etkiliyor ve o etkilenen aristokratlar, aristokratlar içerisinde çok önemli isimler var. O önemli isimler de tüm halkı etkiliyorlar Hakan Hocam. Yaptıkları şey düşünce yapılarını etkilemek. Yani bir düşünce yapısı oluşturuyorlar. İlk iki manifesto Gül ve Haç kardeşliği olarak şey oluyor. Üçüncü manifestoda e, yine e, bütün bu şeyleri, ne diyor ona, düşünce yapılarını halka aktarırken yaptıkları şey e, biz zor zamanlarda maneviyatı kullanarak insanlığın dönüşümünü nasıl sağlarız? Mesela bu son e, şey koronavirüs döneminde insanlar çok zorluklar yaşadı ve bu dönemde dikkat edersen birçok farklı ekol ortaya çıktı. Ve ilginçtir. Bugün de herhalde onları konuşacağız. İşte bu mesela rakamlar yedi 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 ekolü çıkmıştı. Günümüze yansımalarında şeyin Gül ve Haç'ın, ben işte bir belgeyi paylaşacağım şimdi, arkadaşlar onu koyarlar. iki bin beş yılından bir belge, resmi bir belge. Gül ve Haç'ın San Jose, Kaliforniya'da olan e, merkezinden bir belge, resmi bir belge. E, AMORC olarak geçiyor. Orada belgenin ismi, başlığı Liber yedi yüz yetmiş yedi ve o bir o da bir manifesto. Tıpkı eski zamanlarda yaptıkları gibi iki bin beş yılında bu yedi yüz yetmiş yedi, yedi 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 konusunu ortaya atıyorlar. O manifestoda kullanılan kelimelerin hepsi Türkiye'de iki bin on dokuz yılında e, galiba başlamış bu yedi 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 konusu, şans ve parayla özdeşleştirmişler burada.
Ya içeriğinde normalde simya ve okültizm var. Yani majisyenlik var.
Evet. Evet.
E, niyetleri e, ezoterik e, bir kanaldan insanı kamil olmaya doğru insanları götürmek.
Evet. Esas şeyleri o.
Öyle diyelim, böyle bir tespit yapalım.
Evet.
Ama yani içindeki o, o kabala olsun, simya olsun, bu örgütü inisiyasyona dayalı farklı bir noktaya getirmiş, öyle değil mi?
Doğru. Bu tabii çok üst düzey bir masonik teşkilat Gül ve Haç. Genelde sistem e, Bir masonik teşkilata katıldığınızda sizin fıtratınıza göre belli seçimler olur. Bir haznedarınız vardır, bir akıl hocanız vardır. O sizi belli bir yere yönlendirir. İşte Gül ve Haç da bunun yine üst teşkilatlarından bir tanesi. Etkileri Paracelsus'a kadar gider. Paracelsus da bunu manevi kurucusu olarak görebiliriz. Paracelsus bir doktor aynı zamanda ve şu anki
Derin derin konuşalım. Paracelsus kimdir?
Evet, Paracelsus Gül ve Haç'ın yani esas kurucusu Christian Rosenkreuz olarak bilinse de evet bunu evet çünkü bunun fiktif bir karakter olduğu, işte bu manifestoların arkasında bir fikir grubunun olduğu biliniyor ve Paracelsus'un fikirleri, yani onun simyaya ve e, okültizme olan, aslında biz şimdi simya ve okültizm olarak anlasak da o dönemin üst düzey kimyasını yapıyor.
Size de evet, Paracelsus en önemli figür.
Paracelsus çok enteresan bir insan. Ee, sizinle yayından önce konuştuğumuz gibi boyu çok kısa, bir otuz dokuz bir kırk beş arası, çok e, enteresan bir yapısı var Paracelsus'un. İnanılmaz bir zihin. Paracelsus zamanında e, o dönemin tıp dünyasındaki babaları İbn Sina ve Paracelsus gittiği üniversitede doktorasını yaparken orada bir şenlikler düzenleniyor, ateşler yakılıyor. Bizdeki Hıdrellez gibi. Ve inanılmaz bir iş yapıyor. İbn Sina'nın bütün kitaplarını o ateşin içine atıyor ve bunlar işe yaramazdır diyor. Kendi otoritesini, benim söyleyeceklerim şeydir diyor.
Ama bütün bilgiyi de o kitaplardan aldı, o kitaplardan öğrendi. Çünkü e, Gülhaç kardeşliği, yani kökenleri Mısır'a dayanan ezoterik bir örgüt.
Evet.
Ve e, bu örgütün e, simya ile ilgili edindiği bütün bilgiler İsmaililere dayanıyor.
Doğru.
Orta Doğu'ya dayanıyor.
Orta, evet. Paracelsus zaten bu e, Avrupa'da, İsviçre'de şey yapamadıktan sonra, yani kendini e, tam tatmin olmuyor oradaki bilgilerden ve Orta Doğu'ya seyahate çıkıyor. E, söylediğiniz gibi bütün Mısır'ı geziyor. Oradaki bütün o kıç bilgileri alıyor ama bunu bir doktor zihniyle alıyor. Burası çok önemli çünkü şimdi günümüzde mesela örneğin benim babam doktor ama ben babama okültizmden bahsettiğim zaman genelde onlara çok zırva gözüyle bakılır. Yani okültizm, simya, ama o dönemde okültizm ve simya aslında tıbbı anlamak için, sistemi anlamak için en önemli bilgiler. Aslında bilginin en üst noktası.
Farmakoloji ile ilgili bir isim zaten.
Evet, evet farmakoloji. Paracelsus itrokimya diye bilinen bilimin babası, ismi de o veriyor. İtrokimya bizim şu an şöyle diyeyim, işte bu komplo teorilerinde geçen şeyler vardır, işte M K Ultra araştırmaları. Paracelsus aslında L S D konusunda, yani bu tarz şeyler konusunda onların babasıdır. İnsan zihnini e, kimyasallarla dönüştürüp hakikati görmesi sağlanabilir savunur. Paracelsus'un yine çalıştığı şeylerde kükürt ve civa vardır. İşte bu masonik teşkilatları konuşuyoruz. Masonik teşkilatlara da ilk girerken yine o Chamber of Reflection denen o ilk odada, ilk işte tefekkür odası diye Türkçe bilinen odada orada bir şeyler yazarsın. Orada da yine kükürt ve civa vardır. Bütün yani bu temeller oradan gelir. Şeye geri dönersek Orta Doğu'da bütün bu ilimleri aldıktan sonra son durağı Avrupa'ya dönmeden önce İstanbul tabii ki. İstanbul'a geliyor ve İstanbul'da enteresan bir bilgidir. İhvan-ı Safa büyükleriyle karşılaşıyor. Ve orada bir süre duruyor. Evet, oradaki hocalarından bir tanesi yine İhvan-ı Safa'nın büyüklerinden. İhvan-ı Safa konusunu daha sonra tabii daha detaylı konuşuruz ama aslında İhvan-ı Safa'dan çok çok fazla etkileniyor ve tasavvufla e, yoğruluyor. Gül ve Aç'ın zaten öğretilerine bakarsak tasavvuf öğretilerinde inanılmaz bir şekilde yakın olduklarını görebiliriz. Paracelsus'un e, sadece itrokimyada değil, e, tabii okültük bilimlerde de çok inanılmaz şeyi oluyor. Orta Doğu gezilerinde inanılmaz bilgileri oluyor. En büyük katkısı tabii kan konusu. Rahmetli Aytunç Altındal da bu konuya girerdi. Bir ülkenin kanını çözerseniz onunla ilgili her şeyi çözebilirsiniz dediği durum.
Kan örneklerimiz yıllar önce zaten uçtu gitti biliyorsun.
Evet.
Bir de şöyle bir şey, kan gerçekten çok önemli.
E- evet.
Tapınak şövalyeleri de kafayı kana taktı.
Evet.
Almanya'da birçok kan bankası da tapınak şövalyelerin sembolünü görürsün önünde.
Evet, çok doğru.
Ee, herhalde kanı çözen kainatı çözüyor Ayhan.
E, çok doğru. Çünkü kan yani D N A ile ilişkilendiriliyor. Ve şu durum var. Yani e, rahmetli Aytunç Altındal şey derdi. Herkesi ayrıştırabilirsin. Yani senin kökenlerine gidebiliyorsun kanla beraber. Senin kökenin buradan değil, şuradan geldi. Oradan değil, buradan geldi. Bir insanın kökeniyle oynadığın zaman yani o kanın başında kim olacak? Biz şimdi hani az önce dediğiniz gibi o Türkiye'den alınan kan örnekleri e, o zamanlar şey demişlerdi işte tapınak şövalyeleri bunları Amerika'ya gönderdi demişlerdi. E, hatırlarsınız siz de. E, Amerika bunun için merkez isim oldu. Ve onlar bize söylüyorlar artık genetiğin nereye. Şu an Türkiye'den kan tahlilini alıp gönderip genetiğin nereye, Afrika'ya mı, Orta Doğu'ya mı, nereye uzandığını sana Amerika söylüyor. Referans noktası orası. Ama eğer bu konuda Türkiye'nin şeyi olursa, Türkiye'nin otoritesi olursa, kana biz hakim olursak biz insanlara gerçek bilgiyi verebiliriz.
Yüzyıllar öncesinden Paracelsus kanın ne olduğunu biliyordu.
Evet, kan, yani kanla ilgili tabii çok fazla şey var. Paracelsus'un en çok üzerinde durduğu, Isaac Newton'un da en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi kan. Çünkü kanın bilgi taşıdığına inanıyorlar. Bilgiyi taşıyıcısı olduğuna inanıyorlar. Ve inanılmaz teknolojik bakıyorlar konuya. Paracelsus özellikle kan konusunda araştırma yapmasının bir diğer gizemli sebebi de şu.
Ee, birçok biliyorsun okültik ayinde kan kullanılıyor. O bilgileri çekebilmek için e, Paracelsus'la beraber, Gül ve Haç'la beraber sonra kurulan teşkilatlardan bir tanesi de e, bildiğin gibi Altın Şafak Hermetik Teşkilatı.
Aleister Crowley.
Evet, Aleister Crowley'e geliyoruz.
Aslında e, Gül ve Haç'ın altında kurulan örgütler.
Evet. Gül ve Haç'la beraber birçok farklı örgüt kuruluyor. Bunların en e, bilineni e, Altın Şafak Hermetik Teşkilatı. Gül ve Haç şu an Amork olarak faaliyet gösteriyor. Ama o dönemde Altın Şafak Hermetik Teşkilatı'nın e, çok şey olma, popüler olma sebebi uluslararası bir organizasyon. E, Altın Şafak Aleister Crowley kurucusu olarak bilinir ama aslında kurulduktan sekiz sene sonra katılıyor.
Öyle mi?
Evet, ilginç olan şudur. Aleister Crowley Altın Şafak'ın kurucusu olarak bilinse de aslında Altın Şafak'ı bitiren kişi olarak da görülür. Çünkü Aleister Crowley sadece bir okültist değildir. Aynı zamanda bir M I altı ajanıdır. Ee, o yüzden aslında bütün bu tarz okültik gruplarda istihbaratın çok büyük etkisi vardır. Ee, yine konuşacağımız üzere Altın Şafak'ta Aleister Crowley çok inanılmaz işler yapıyor. Ee, işte dediğinizde daha önce konuştuğumuz gibi işte geçit kapıları açıyor, varlıklarla işte bu kara büyü denen seansları yapıyor.
Yani açtığı boyut kapılarından dünya dışı varlıkları dünyaya getirdiği rivayet ediliyor.
Evet, yani bunların hepsini o kendini şöyle aklıyor orada. Biz bunları kara büyü için değil, beyaz büyü olarak kullanıyoruz diyor. Ama aslında e, bir casus ve casuslukta bu tarz olağanüstü işleri kullanmak e, karşı tarafı etki etmek için çok önemlidir. Bu tarz okültik teşkilatlar istihbarat teşkilatlarına çok benzerler. Ana konuları şudur: İstihbarat teşkilatları bürokratik teşkilatlardır ve ana şeylerinde, ana noktalarında şu vardır. Karşı taraftan bilgiyi alırlar ve kendi sırlarını saklarlar. Altın Şafak'ta bu işi en iyi yapanlardan bir tanesi. Aleister Crowley'i, hani bu Baphomet konusunda tahmin ediyorum konuşacağız. Kendisine Baphomet ismini veriyor ve kendisini Büyük Canavar altı yüz altmış altı olarak tanımlıyor. Birçok kişi onun ateist olduğunu söyler ama aslında Aleister Crowley çok ateist birisi değil, çok oldukça inançlı birisi ve rahmetli Aytunç Altındal'ın da daha önce söylediği gibi Aleister Crowley'nin oğluna verdiği isim de Atatürk'tür.
Değişik bir adam.
Evet. Paracelsus kana çok önem verdi. Çünkü kan bir aktarım aracıydı. Ee, tüm gizli örgütlerin, işte tapınakçıların, Gül ve Haç'ın önem verme sebebi buydu. Ve Paracelsus bu yüzden onlara kafayı taktı.
Kanı idare ediyor herhalde bu büyük örgütler, değil mi? Mesela e, Hospitalyan şövalyeleri de yine e, bunlar kanla ilgili sırrın peşinde ya da bu sırrı çözmüşler artık.
Hı hı.
Kan Dünyadaki en önemli sır kan.
Evet. İşte zaten günümüz popüler sinemasında da vampirleri kullanırlar. Kanla beslenirler. Ee, garip bir şekilde şey yaparlar. Yani kanla beslenen e, vampirler ölümsüzdür. E, bu insanlarda da, bu tarz örgütlerde de, teşkilatlarda da ölümsüzler vardır, muhafızlar vardır. Günümüz gariptir mesela vampir sineması e, literatüründe de kan yine bu şekilde kullanılır. Ve kan aslında en önemli şey bilginin aktarıcısıdır yani.
Bilginin muhafızı.
Evet.
Değil mi? Ee, bilim insanlarının içinde olduğu değişik örgütler bunlar. Ee, ve başka bir bilim insanından bahsedeceğiz. Isaac Newton, Sir Isaac Newton.
Evet. Evet.
Ee, dünyanın son görmüş olduğu büyücü dedik.
Evet.
Ee, kitabından da bahsettik. Birazcık daha irdeleyelim istersen. Kutsal kitabın yorumuyla beraber Sir Isaac Newton'un yaptıklarını
Tamam. Tabii. Isaac Newton e, optik konusunda e, günümüz dünyasında çok bilinir. Günümüz akademik dünyasında optik konusuna şey yapar. E, büyük yer ayırır ona. Isaac Newton enteresan bir insandır. Tüm şeylerinde, e, buluşlarında kendisini denek olarak kullanır. Mesela optikle ilgili bir sonuca varacakken yani gözünün içerisine iğne sokarak renk tayflarını ayırıyor ve o şekilde gidiyor. Yine tüm okültik bilgileri kullanıyor ve bunların ilk deneyi denek olarak kendisini alıyor şeyde Isaac Newton. Ee, Gül ve Haç'ın tabii kendisi bir üyesi aynı zamanda. Ee, buradaki en önemli şey Isaac Newton'un kutsal kitabın yorumunda birçok kişi onun o zamanki Hristiyanlar dinden çıktığını düşünmüşlerdi. Ve o kitaptaki en önemli şey de e, Türklerin daha Maveraünnehir'e gelmeden önce kendi tarihlerini bilselerdi, nereye gideceklerini bilselerdi e, kendileri bile inanamazlardı dedikleri durum var. Orada yaptığı kehanette. E, o yüzden bu kutsal kitabın yorumu çok çok önemli bir kitaptır. Türkler adına çok büyük bir kehanette bulunur Sir Isaac Newton. E, bu e, Altın Şafak Hermetik Teşkilatı'nın e, içine Aleister Crowley girdikten sonra orada inanılmaz işler yapıyor ve sonrasında O T O isminde, O T O isminde bir e, teşkilat kuruyor. Bu teşkilatın kurulma amacı e, Illuminati'yi, e, o zamanki masonları ve Gül ve Haç'ı bir araya getiren bir çatı kuruluş olması ve bunu da başarıyor ve o dönemdeki Amerika bölümünün yöneticisi oluyor Aleister Crowley. Ee, burada en önemli şey O T O'nun, O T O denilen grubun aslında Alman istihbaratına bir kılıf olması. Yani Alman istihbaratı bu O T O grubunu e, kullanıyor.
kullanıyor.
Evet. Yani en önemli şey o.
Bu çok çok üzerine konuşulmayan bir şeydir. Bu tarz gizli teşkilatlar hep şöyle denir. Duyulduğu zaman bilin ki dünyayı esas yönetenler onlar değildir. Onların işlevi bitmiştir ve aslında gizli yönetenler hiçbir zaman isimleri bilinmez. O teşkilatın da ismi bilinmez. Tabii ki Gül ve Haç'ın, işte Opus Dei'nin, tapınakçıların şu an dünyanın her yerinde çok önemli elemanları var. Ama bunları da yönlendiren büyük ihtimalle bir üst teşkilat var diye.
Daha tepede yine bir soru işareti var değil mi?
Evet, her zaman böyledir. Ezoterizmin yani geleneği bu şekildedir.
İstanbul'da da bayağı faaliyet göstermiş Gülbaç.
Tabii ki İstanbul'da yani zaten Gül ve Haç'ın merkeziydi Teşvikiye'de. İstanbul'un bütün mimarisine de e, yön vermişlerdir. En önemli kişilerdir. Birçoğu zaten hem mimardır. E, önemli kişilerdir, aristokratlardır birçoğu. E, o yüzden İstanbul'da aslında Teşvikiye'de insanlar gezinirken başlarını kaldırdıkları zaman bir sürü gül ve haç sembolü görebilirler. E, Oto'ya geri dönersek, Oto da Gül ve Haç'ı ve tapınakçıları yine bir araya getiriyor. Burada Aleister Crowley'i bizim çok bilme sebebimiz aslında bunun Aleister Crowley'nin e, İngiliz istihbaratına çalışan çok çok iyi bir casus olması. Çünkü e, bütün bu teşkilatların içerisindeki bilgiyi alıyor ve o bilgiyi aktarıyor ve o bilgiyi İngiltere istihbaratı Aleister Crowley vasıtasıyla manipüle edebiliyor. Özellikle Amerika'da İrlandalılar için manipüle ediyor. Ee, Avrupa'da yine manipüle ediyor. Garip olan bu OTO teşkilatıyla, Türkiye'de belki daha önce OTO konuşulmamıştır. Ama garip olan bu tarz teşkilatlarla istihbaratın e, her zaman iç içe olmasıdır. Hem Gül ve Haç'ın hem birçok masonik teşkilatın mekanlar önemlidir ve zamanlar önemlidir. Bu tarz önemli tarihlerde bunlar şey yaparlar, mutlaka belli ayinler yaparlar. İstanbul'da da bin dokuz yüz altmış yediye kadar yere batan sarnıcında bu ayinler yapılıyordu. İşte Medusa'ya sarılarak yapıyorlardı. Oradan farklı bir enerji geldiğine inanılıyordu. Bu tarz ayinler sürekli devam eder. Onların amacı sürekli farklı bilgiye ve farklı bir enerjiye ulaşmaktır. Günümüzde de yine birçok masonik teşkilat bu önemli zamanlarda ayinler yapanlar. Son dönemde Zerzevan Kalesi çok konuşuldu. Zerzevan Kalesi'nde de o tarz enerjilerin olduğu yerlerde yine bu tarz ayinler yapılıyor. Birçok kişi bu ayinleri şeytani olarak isimlendiriliyor. Ama bu kişiler için genelde ayinin şeytani ya da rahmani olmasından ziyade bu kişiler bilgiye aç insanlar. Yani bazıları mesela şöyle der, işte e, kimisi Pan'a tapıyordu derler. İşte Pan bilim tanrısı, Pan'a tapıyorlardı. Ha, bu kişilerin genelde en büyük derdi bilgidir, ilimdir yani. Onları e, şey yapan ilim durumudur, bilgiye ulaşmadır. O yüzden bunun için Her türlü şeyi yaparlar.
Şöyle diyebilir miyiz? Ezoterik örgütler gökyüzünü takip ediyorlar ve gökyüzündeki hareketlere göre çeşitli ritüeller sergiliyorlar.
Evet. Zaten ezoterizmin, Hakan Hocam dediğiniz gibi ezoterizmin özünde de bu vardır. Bunlar kitaplarda yazılmaz ve şifaen aktarılır. O ezoterik örgütün içine girenlere ve o tarihleri, o tarihlerde neler yapılacağını o ezoterik örgütler şifaen söylerler ve bunlar yazılmaz. Ee, işte kişinin bir akıl hocası olur, haznedarı olur. O haznedar ona bu şekilde aktarır, bu ritüeli aktarır. Birlikte yaparlar ve o birlikte yapmanın da verdiği belli bir güç vardır. Ee, bugün bilmiyorum belki konuşacağız o konuyu da. Ee, bu masonik teşkilatlarda ya da druidlerde ya da druideslerde, druid rahibelerinde hepsi birlikte yaparlar bu tarz şeyleri. Birlikte şöyle düşünürler. Bir kişinin yaptığı odaklanmayla hangi zaman olursa olsun yedi kişinin ya da dokuz kişinin ya da on üç kişinin odaklanması çok farklıdır diye düşünürler. Ee, o yüzden şimdi önümüzdeki yirmi üç Eylül'de de yine e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, dünyanın çeşitli yerlerinde bu tarz ayinler yapılacaktır.
Ekinoks ritüelleri diyorsun.
Evet. Bahar Ekinoks, evet.
Hı hı. E, gökyüzü hareketlerini izliyorlar, takip ediyorlar astrolojik olarak ve bunların e, çeşitli ritüellerle o günleri denk getirerek e, bir faaliyet gösteriyorlar.
Evet, etki, etki, etki alanlarını genişletiyorlar kendileri. Yani yıldızların hareketleriyle yıldızların belli güçleri, belli tesirleri olduğuna inanıyorlar. E, zaten amaç, hani simyada da amaç bir şeyi başka bir şeye dönüştürme, işte söylenen şey işte kömürü altına dönüştürme dedikleri aslında oradaki tabii ki bir metafor. Burada amaç şu, kömür olan insanı altına dönüştürebilme. Bunu önce kendilerinden başlarlar. Sonra bütün dünyaya tesir ederler. Yıldızları takip etme sebepleri de yıldızların belli dönemlerindeki etkilerini kendi güçleriyle tüm insanlığa tesir ettirirler. Kimisi bunu iyilik için yapar. Yani burada iyilikten kasıt insanlığın iyiliği için. Kimisi bunu kendi çıkarları için kullanır. Bu da bizim anladığımız anlamdaki kötülüğe denk gelir.
Ama onun da tabii bir karma olarak karşılığı vardır.
Onların düşündüğü şekilde karma olarak onlar, yani bunun dönüşünü bile e, kendine güç olarak devşiriyorlar. Çok enteresan tipte insanlar. Yani e, işte bu majide, beyaz işte beyaz maji, kara maji dedikleri konuda bile hiç kimse kara maji yaptığını kabul etmez neredeyse. Varlıklarla çalışsalar bile e, kara maji, ben bunu iyilik için kullanıyorum derler. E, o yüzden e, çok ehil olmayan insanlara bu tarz bilgiler genelde o yüzden verilmez.
E, beş yüz yıl önceye dayanan ritüeller değil mi?
beş yüz yıl, bin yıl, rahmetli Aytunç Altındal üç bin yıl, dört bin yıl, bilgi ne kadar et, eskiyse e, hakikate o kadar yakın olduklarını düşünürler. O yüzden bilinen masonik anlamdaki bizim masonlukla ilgili bildiklerimiz bin yedi yüz yetmiş üç yılını tarih verse de işte benim Amerika'da konuştuğum bazı masonlar diyelim tarihlerini işte bin altı yüzlere kadar getirseler de onlar kendi tarihlerini biliyorsunuz İsa'ya dayandırırlar, sıfıra dayandırırlar. Tarihini ne kadar eskiye dayandırırsan bilginin hakikate o kadar yakın olduğunu ve bilginin o kadar doğru olduğunu düşünürler. O yüzden beş yüz yıl değil belki beş bin yıllık bilgiler olarak şey yaparlar. Bilgi ne kadar eskiyse e, uygulamaların o kadar etkin olduğunu düşünürler. O yüzden bir örgüte ya da bir teşkilata, böyle bir teşkilata işte üye olanlar varsa ilk sordukları şey tarihin kökenlerin nereye dayandığıdır. Ve tüm bu e, masonik teşkilatlar kökenlerini o yüzden en bilinen tarih olan Mısır'a dayandırırlar.
Kardeşim Aytunç Altındal'dan ilham alarak yazdığım bir kitap. Onun ilk yayın evinin adı Havas.
Evet.
Çift S ile.
Çift seyri.
Bir de tek S ile Havas var. İkisinin arasındaki fark ne? Onu da söyle istersen.
Evet. Evet. Uzun süre kafayı yormuştum çünkü rahmetli hep şey derdi. Havas derdi iki S ile. Allah Allah neden iki S iki S diyor diye düşünmüştüm hep. O, onun cevabı şöyleydi. Havas yirmi dört farklı anlamı olan bir kelime. Çok fazla açılımı var. Esas anlamı Osmanlıca Türkçe sözlükte seçkin kişiler, avamın karşıtı olan seçkin kişiler olarak kullanılıyor. Tabii yirmi dört farklı anlamı da var. Halkına kendini belli etmeden yol gösteren insanlar olarak kullanılıyor. Günümüzün aydınları ama daha çok kendini az düşünüp halkını düşünen, halkına yön vermek isteyen ya da yön veren aydınlar olarak kullanılıyor. iki S ve tek S arasında fonetik olarak bir akış olduğundan bahseder. Fonetik anlamı havas iki S ile der. Ee, o yüzden ben de havası özellikle iki S ile kullandım. Günümüzde havas ilmi deniyor. Aslında havas bir yaşam tarzı gibi, bir düşünce, bir eğitim ve günümüzde bilinen bu işte havas eğitimi diye bilinen konu aslında havas eğitiminin, bütüncül bir eğitimin bir bölümü sadece. Yani işin majik bölümü. E, havas eğitimi aslında insanın kendini bulma yolculuğu, insanı kamile gitme yolculuğu oluyor.
Çok güzel bir yayındı. Ee, bugün seninle Gül ve Haç'ı konuştuk. Bir gün tapınakçıları da konuşalım ama e, bu örgütler yüzyıllarca önce kurulsa da hala dünya hakimiyetinde söz sahibi gruplar değil mi?
Tamam. Evet, evet. Yani e, Hakan Hocam şöyle. Şimdi bize hep işte Tapınakçılar işte Gül ve Haç, bütün hepsi işte dünyayı yüzde birlik kişiler yönetiyor, şey yapıyor. Dünyayı elinde bilgi kimin elinde varsa, bilgi kimdeyse dünyayı o yönetir. Yönetim için bilgi gerekir. O yüzden hani bizim yapmamız bizim yapmamız gereken sadece işte bunlar kötü, şunlar kötü demekten ziyade bilgiye bizim de ulaşmamız, bizim de o bilgiyle dünyaya eğer istiyorsak yön vermemizdir. Bu insanlar hala da söylediğiniz gibi dünya piramidinin tepesindeler ve dünyaya yön veriyorlar. Çünkü beş bin yıllık, on bin yıllık bilgilere hakimler.
Evet, çok güzel bir yayındı. Çok teşekkür ederiz. Ben kitaplarını bir kere daha göstermek istiyorum. Havas, Kutsal Sırrın Peşinde ve yine dokuz ayrı karakterin ele alındığı bir araştırma kitabı Çırak. Ee, her ikisi de kardeşimiz Ayhan Özden'in e, kaleminden kitapçılardaki yerini aldı aylar öncesinden. Dostlar, siz de bize kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.